Hi. Nasılsınız? Bir ay oldu. Bir ay. Ben özledim de. <laughs> Ah güzelim akşam güneşi. Niye bu kadar içlendim? Ya bu çocuğu. Neyse. Tamam. Herkese merhaba yeniden. Geçtiğimiz ay buralarda yoktum. Hem biraz kendime zaman tanımak kaynaklı hem de sıcaklar kaynaklı. Fakat online'daki birebir ve grup derslerim devam etti. Önümüzdeki bir ay boyunca da bu verdiğimiz arayı kapatabilmek adına grup derslerinde verdiğim, geçtiğimiz ay boyunca verdiğim akışları sizinle paylaşmak için buradayım. Yani aslında Eylül'ü birazcık sizin için oluşturduğum bir pilates egzersiz programı sunacakmışım gibi düşünebilirsiniz. Yine her dersin çıkış noktası merkez bölge olacaksa da hedeflediğimiz bölgesel çalışmalar açısından ya da dersin sonunda kazanmak istediğimiz farkındalıklar açısından yine çeşitlenecek tabii ki. Bugün soft bir açılış yapıyoruz. Esnemesi ve uzaması fazla olacak bu dersin. E, fakat kalça da hissettirecek kendini bence bayağı. Eğer bu programa benimle birlikte başlamaya sen de gönüllüysen, sen de hazırsan hiç vakit kaybetmeden bugünkü akış için seni matına bekliyorum. Başlıyoruz. otuz dakika boyunca hareketlerin arasındaki geçişlere de odaklanarak, dolayısıyla çok da fazla beklemeden böyle hareketler arasında bir akışta kalacağız. Bunun için çocuk pozisyonuna getirmeni istiyorum kendini. Dizlerini çok fazla kalça genişliğinde açma ya da ayaklarını da kalça genişliğinde değil de biraz daha böyle kapalı bir yerde tutalım. Ve buradan ayaklarımın üstünü matıma ittikten sonra dört bacak pozisyonundaki mesafeden kendimi çocuk pozisyonuna ittim. Dolayısıyla tam bir çocuk pozisyonuna kapanmış yerde değilim yani aslında. Şimdi burada nefesimi alırken ayak bileklerimle özellikle yeri güçlü bir şekilde itip kalçayı ellerimden de aldığım destekle topuklara daha fazla bastıracağım. Ayak bileği mobilitesiyle başlıyoruz. Diğer nefesinle birlikte düz bir omurgayla kendini yukarı doğru kaldırırken ayaklarını yukarı kaldırıp aç ayak parmaklarını ve flex'e çekerek ayaklarını tekrar geriye doğru it ellerinle kendini bir. Tekrar al nefes. Ayaklar yukarıya, dört bacağa geldim ve point'e alarak ayaklarımı ayak bileğinin üstünü yerde hissedecek şekilde kendimi geriye doğru ittim iki. Tekrar yukarıya kalk. Nefesini alırken ayaklarını flex'e çek ve topuklarına doğru kalçanı it üç. Ve Ayaklarını pointe kapatıp yeniden kendini çocuğa doğru gönder. dört. Şimdi grup derslerindeki akışları paylaşacağım dedim. Bizim derslerimiz elli dakika sürüyor ama siz otuz dakikalık bir akış yapacaksınız. Dolayısıyla yani bu demek oluyor ki her hareketi yaptırmak adına, yaptırabilmek adına e, hareket sayılarını biraz kısa tutacağım. Yani beş altı sayıda kalacağız muhtemelen bu yarım saate sığmak için. Sen istersen hareketleri gördükten sonra özellikle bu sayıları biraz daha arttırabilirsin. Şimdi son bir tane daha yaptıktan sonra ayaklarımın üstüyle yere ittikten sonra bu kez ayakları yerde tutarak kendimi dört bacak pozisyonuna kaldırdım. Ve buradan şimdi ayaklarımın üstünü yine daha çok yere itmek ister gibi düşünerek kendimi dizlerimi birazcık yukarı kaldırıyorum ve kendimi buradan geriye doğru itiyorum yine ama çok fazla değil. Ve tekrar öne getirip diz eklemini yere yerleştirdim. Ayaklarının birbirine doğru düşmediğine emin ol hareketi yaparken. Şimdi bir tık daha dizlerini yukarı kaldır ve yine ellerinle kendini geriye doğru it. Ve buradan yeniden gel dört bacak pozisyonuna. Yavaştan merkez bölge ve üst bacağı da hissediyor olacağız. Biraz daha şimdi dizlerimi yukarı kaldırdım ve kendimi yine bir tık geriye doğru ittim. Ve geldim dört bacağa. Son bir tane daha yapıyorum. Artık bacaklarımı düzelteceğim. Elimden geldiğince kendini geri itemeyecek olsam bile dümdüz tutmaya çalış bacaklarını. Ve gel tekrar dört bacağa. Dört. Aslında dört aşamada yukarıya doğru uzattık yani bacaklarımızı. Şimdi bunun tam tersini tamamen bacakları düzleştirmek odaklı yapacak şekilde ayakları flex'e alarak ilerleyeceğiz. Yani şimdi nefesini alırken dizleri yerden kaldırıp kendini biraz geriye ittikten sonra topuklarını yere bastırmaya çalış ve iyice uzat bacaklarının arkasını. Omuzlar aşağıda kalsın. Ve buradan öncelikle parmak ucuna yükseltip kendini parmaklarını iyice bükecek şekilde dört bacak pozisyonuna in. Bir. Üç sayı daha yapıyoruz. Omurganı uzun tutabildiğine emin olmanı istiyorum. Bu şu demek, topukları yere indirdiğinde eğer çok fazla göğsünü kapatıyorsan öne doğru, biraz dizlerini bükerek tutabilirsin burada omurgayı uzatabilmek için. Tekrar parmak ucuna çıkar kendini ve onları iyice bükerek kendini getir dört bacak pozisyonuna. iki. Yeniden al bir nefes. Topuklarını geriye göndermeye odaklan öncelikle. Hareketin başladığı yer orası olsun. Omuzlarını uzak tut kulaklardan ve topukları yukarı kaldırıp dizlerini bükerek gel tekrar dört bacağa. Üç. Şimdi son bir tane daha. Nefesinle birlikte dizleri yerden kaldırıp it topukları geriye, kendini geriye iterken.
Ve sırtını uzatarak göğsünü yere doğru düşürmeye çalış. Ve kaldır burada topukları yukarıya ve bük parmaklarını daha çok. Koy dizlerini yere. dört. Şimdi ayaklarımın üstünü tekrar yere yerleştirdim. Biraz onları en azından rahatlattıktan sonra artık yerden daha güçlü destek alabilecekler. Öyle umuyorum. Ve sağ bacağımı geriye uzatıp sol dirseğime indirdim kendimi. Elimin olduğu yere sol dirseği yerleştireceğim. Şimdi omuzlarım geride. Göğsümü çok fazla sağa doğru çevirmedim. Birazcık aşağıya bakmaya devam ediyorum. Ve sol ayağımın üstüyle yeri güçlü bir şekilde iterek sol kalçayı sıktığım bir yerdeyim iyice. Nefesini alırken beline çok fazla kavis vermeden bacağını yukarı kaldır. Yani dolayısıyla belin değil de sağ kalçan ve arka bacak kaldırsın onu yukarıya bir ve aşağı indir tekrar. Yeniden yukarıya iki ve aşağı. üç, altı sayı buradayız. dört, sol kalçayı da hissedebilmek için ağırlığını buraya vermende fayda var şu anda. Şimdi bacağı yukarıda tut ve buradan bu kez belini de biraz hareket ettirerek bacağını aç sağa doğru. Ayağın yere dokunsun şu anda. Buradan bu kez nefes alırken bacağı yukarı kaldır. Bir ve aşağıya. iki ve artık sol kalçaya daha çok güvenmemiz lazım. üç. Belimi biraz sağa çevirdiğim bir yerdeyim aynı zamanda. dört. Ve bacağı tam kalça hizasında tutmaya özen gösteriyorum. beş ve altı. Şimdi buradan yine bir daire yaparak bacağı arkaya uzat. İki leğen kemiğini yan yana eşitle. Nefesini alırken bu kez bacağını sol çaprazda bir yere indir. Ve buradan yukarı kaldır. bir. Tekrar aşağı ve yukarı iki. Göbek deliğini içeride tutmak biraz daha en derindeki karın kasının daha çalıştığını hissettirecekti. Buna dikkat edebilirsin. Son iki tane daha. Şimdi son kez üst bedenimin sabitliğine de odaklan. Yani hareketi gerçekten sadece bacağın yapsın. Şimdi bacak yukarıdayken bir iki nefes alacağız sadece. Burnundan diyafram nefesi alacak şekilde. Ve nefesini ağzından boşaltırken biraz daha bacağı uzatabiliyor musun? Bir bak, sol kalçayı da sıkalım. Tekrar al bir nefes burundan.
Ve verirken nefesi şimdi dizini bük ve sol eline kaldır kendini. Ve bu kez hemen sağ dirseğimi yere koydum. Sol bacağımı geriye uzattım. Ve ayak pointte ve sağ ayağımın üstüyle yeri güçlü itiyorum bu kez. Bu arada sağ elini biraz ortaya çekersen daha e, dirseğin için sağlıklı bir duruş olabilir. Nefesinle birlikte omurgayı uzatmaya devam ederek sol bacağı yukarı kaldır bir ve aşağı. Tekrar yukarıya iki ve aşağı. Sağ kalçayı sıkıyorum şu anda üç ama solu da sıkıyorum. dört ve iki tane daha. Sağ dirseğime neredeyse hiç yüklenmiyorum şu anda ben. beş ve son kez bacağı yukarıdan sola geçirip ayağımı solda bir yere yerleştirdim. Hafif belimi sola doğru çevirdikten sonra, ben biraz da sırtımı size doğru çevirdikten sonra nefesi alırken bacağı yukarı açtım bir ve verirken aşağı. iki, bu kez sol elimle kendimi biraz daha güçlü itmem gerekti. üç ve dört, özellikle omuzlarını kontrol etmeni istiyorum. Kulaklara yaklaşmasın, boynunu sıkıştırma. Son bir tane daha. Ve yukarıdan daireyle bacağı arkaya götür ve bu kez sağ çapraza indir ayağını. Buradan yukarıya kaldır bir. Ve nefes al aşağı. Ver yukarı iki. Avucunun içine çok yüklenmektense parmak uçlarınla da destekle kendini. Ve şimdi dört ve beş. Son kez. Yukarıda kalıyoruz iki nefes için. Daha çok diyaframına doldurduğun bir nefesle al burnundan nefesi. Nefesi verirken eğer omuzlara çöktüysen it kendini biraz daha yukarıya. Ve diğer nefesi verişte dizini bük yere yerleştir. Sağ eline yüksel ve hemen inek pozisyonu, pardon kedi pozisyonu için kuyruk sokumunu çevir topuklara doğru. Ve sırtını tavana doğru gönder ama daha çok belini yuvarlamaya odaklan burada. Tekrar nefes alırken pelvisi öne doğru çevirdim. Yani kalçayı öne doğru yuvarlayıp belimi arkaya büktüm. Sırtımı büktüm ve başımı yukarı kaldırıp boynu da arkaya doğru büküyorum biraz. Ellerimle ittim kendimi yukarıya. Ve buradan yeniden kalçayı yuvarla. Sırtı yuvarla ve başını aşağıya doğru bırak. Ve buradan kalçayı geriye doğru götürüp omurgayı tek tek dizecek şekilde kendini önce dik oturma pozisyonuna getir. Ve gel sırt üstü yatışta buluş benimle. Şimdi sırt üstü yatacağız dedim fakat dirseklerde olacağız aslında.
Dirseklerini omzunun altına aldıktan sonra omuzları da iyice geriye doğru açacağım ama burada göğsünü yukarıya doğru çok açmaya çalışma. Bu boynun için biraz ağrılı bir duruş. Bunun yerine göğüs kafesini içeriye alacak şekilde sırtına bir C harfi ver. Hatta belini de, yani kalçayı arkaya doğru yuvarlayarak beli biraz daha yere doğru itelim, kaviste kalmasın. Omuzların öne gelmek isteyecek bunu yaptığında, fakat sadece dirseklerinle kendini yukarı itip omuzlarını geri çekmeni istiyorum. Şimdi bunu bulduktan sonra, bu duruşu bulduktan sonra önce sağ dizi bük, bir masa pozisyonuna getir ve nefesi alırken sağ bacağı uzat kırk beşe bir, verirken dizini büküp kendine doğru çek, tekrar iki. dört sayı başlangıç yerindeyiz aslında. E, henüz sen de başlangıç seviyesinde bir öğrenciysen hareketi burada tamamlamanda fayda var. Seviyeni biraz daha anlamak içinse benimle hareketi bir tık daha ileri seviyeye taşıyıp orada ne kadar kontrolde kalabiliyorsun, ne kadar bozuyorsun kontrolleri ona bakabilirsin. Ve altıncıyı yaptıktan sonra sol dizi büküp çektim kendime doğru ve nefesi alırken uzattım bacağı, dizimi kilitleyecek şekilde bir ve çek kendine. Tekrar ileriye iki ve sevgi saati değil şu an üç ama ona kaç yazar? Dört, son iki tane daha ve beş. Altı, şimdi ayağını yere yerleştir. Biraz daha merkez stabilizasyonuna çalışacağımız bir hareketle devam ediyoruz. İşte bu ileri seviye versiyonu bir tık daha. İki dizi de bükerek kendime doğru çektim ve artık belinin, bu stabilizasyondan kastım aslında bu, öne arkaya doğru oynamadan şu an istediğim yerde sabit kalarak hareketi yapabilmesi gerekiyor. Şimdi bunun için kalçayı sıkıp bacaklarımı birbirine doğru ittim ki iç bacak da aktifleşsin. Nefesi alırken beli burada tutarak iki bacağı karşıya uzattım ve verirken iki dizi birlikte bükerek çektim kendime doğru bir. Yeniden altı sayı buradayız ve iki, üç, son üç sayı daha ve dört ve beş. Ellerini beline koyup bu arada buranın sabitliğini daha net görebilirsin. Şimdi bacaklarını uzat ve bir kal burada. Sadece sağ dizini bük, çek kendine doğru ve bacak değiştir. iki ve iki. üç ve üç. Merkezi özellikle hissetmesek olmazdı çünkü. Şimdi beş ve altı Hangi bacağı uzattıysan kal burada ve bu bacağı dümdüz aşağı indir. Nefesi alırken dümdüz yukarıya çek bir. altı sayıda buradayız. Ve iki. Tekrarlar biraz fazla geldiyse daha azaltabilirsin. üç. Ya da bu yaptırdığım hareketlerden biri seni çok zorluyorsa nispeten kolay yaptığın harekette kalabilirsin. Yeniden söylüyorum, omuzlara çökmediğine emin ol. Son kez yukarıya getir ve burada dizini bük. Bu kez sağ bacağını yukarıya uzat eğer benimleysen. Sağ bacağı aşağı indir. Bir. Nefesi alırken yukarıya. İki ve yukarı. Yine tanıdık olduğumuz bir manzara. Titriyorum. Umarım sen de titriyorsun. Şimdi beşe gidiyorum. Üst bedenle zaten hiçbir işim yok. Orası zaten sabit. Bunu vurgulamadım fakat. Son kez. Ve bacağı yukarı kaldırdıktan sonra dizlerin ikisini birlikte büküp belini olduğu yerde geriye doğru yuvarlayarak kendini sırt üstüne yatır. Kollarını kalçanın iki yanında yere yerleştir. Beline burada özellikle kavis vermediğine emin olmak için kalçayı yuvarla arkaya doğru, belini yere iter gibi yap. Bir tık zorlanacağız sadece, iki bacağı birlikte doksana uzat. Şimdi nefes alırken bu kez makasla devam edeceğim. Sağ bacak aşağı indi, sol yukarıda kaldı. Omuzlarım yerde ve kulaklardan uzak ve solu aşağı indirdim. Bir. Eğer kalçayı sıkmayı başarabilirsen, en azından bu komutu bedene öğretebilirsen bacağı taşımak konusunda bayağı yardımcı oluyor. Şimdi üç. Göğüs kafesini çok açmadığına emin ol. Bu demek oluyor ki sırtın yerden kalkmasın. Ve boynunu çok geriye doğru büküyorsan eğer mutlaka başının altını destekle yastıkla. Yani önce kendine destek olacağın yerleri bir düşün, hareketi kolaylaştırmadan önce yapabilmek için. Yine de zorsa senin için dizlerini bükerek tek tek kırk beşe uzatarak yapabilirsin bacaklarını. Şimdi sağ bacak yerde kalsın, sol bacak yukarıda. Ve buradan sağ kolu geriye doğru aldım. Sol bacağımı sağa doğru düşürüp bedenimi sağa doğru çevirdim yan yatışa. Kalçayı birazcık geriye getireceğim. Ve alttaki bacağı dengemi arttırması için ön çapraza uzattım. Şimdi buradan harekette çok zorlananlar mutlaka dizini bükerek yapsınlar hareketi. Diğerleriyle bacak uzun devam edeceğiz. Sol elle yerden destekledim kendimi. Ve nefesi alırken sol bacağı dümdüz yukarıya kaldırıyorum. Bir. Ve buradan bacağı aşağı indir. Artık sol kalçayı sıktım iyice. Hareketi yaparken neler oluyor sol kalçaya bir ona bakıyorum. Üç ve aşağı.
Dört ki sadece kalçaya değil karnını da hissedeceksin. Ve beş. Son bir tane daha. Yukarıda tut bacağını ve dümdüz aşağı indir bu kez. Yani kalça hizasında bir yere insin. Ve iki leğen kemiğini eşitledikten sonra bu kez burada bacağı dümdüz yukarı kaldırdım. Bir, kaldırabildiğim yere kadar ve aşağı. Mesafeden ziyade bacağı uzun tutman burada daha önemliydi. Hatırla. Şimdi üç. Son üç sayı daha buradayız. Ve dört. İki tane. Ve beş. Şimdi son kez. Yukarıda kal. Tenis topu büyüklüğünde ama bütün bacak ekleminden itibaren bir hareketle daireler çiziyoruz şu an. Alttaki bacakla yeri güçlü itiyorum. on sayı bir yöne ve şimdi on sayı diğer yöne. Bacağı uzatmaya devam ederek. Elinle yerden destek almaya devam edebilirsin. Ben biraz daha challenge'ı arttırmak için kaldırdım. Şimdi son iki ve son kez bacağını uzatarak aşağı indir ve buradan kendini gel yüz üstüne çevir. Yüz üstüne geçtikten sonra dirseklerini omzunun biraz daha ilerisine al ve omuzlarını geriye doğru bastırarak, kürek kemiklerini yakınlaştırarak göğsünü aç birazcık karşıya doğru. Sırtından bir bükülmede olalım yani aynı zamanda şu anda ve başını geriye doğru itersen bu bükülmeyi daha güçlü hissedeceksin ve uzamayı da daha güçlü hissedeceksin omurganda. Şimdi burada üst gövdeyi tutmaya çalışarak, yani asla omuzlara çökmüyorum. Kendimi yukarı iterek iki bacağımın da arasını mat genişliğinde açıp yukarı kaldıracağım. Nefesi verirken aşağı indirdim bir. Tekrar kalçanı sıkarak özellikle iki bacağı yukarı taşı ve dizlerini hiç bükmeden hareketi yaparsan dediğim o sıkma hissini daha rahat hissedeceksin. üç sayı daha buradayız. Yukarıya uzatabildiğim ölçüde iki tane ve şimdi yukarıda kal. Nefesi alırken iki topuk kalkışı yap ve aç bacaklarını bir. Al nefes, topuk kalkışı ve iki. Şimdi bunu birazcık hızlı yapacağım. Nefesinle senkron olmak zorunda değil. Biraz belini de hissedeceksin ama çok kalmayacağız burada. Son üç sayı daha. iki. Son kez. Ayaklarını yere yerleştir. Ayak parmaklarını tak. Dirseklerini biraz geriye taşıdıktan sonra kalçayı yukarı kaldır ve Öncelikle çocuk pozisyonuna geç. Derin bir nefes al sırtına doğru ve nefesi verirken yavaşça omurgayı yuvarlayarak kaldır kendini yukarıya önce. Ve buradan bacakları diğer tarafa uzatacak şekilde yan yatışa geçiyorum. Altta kalan bacağım matın ön çaprazında, üstteki de matın önünde, belimin hizasında bir yerdeydi. Başımın altından kolu uzatıp omurga çizgisini bulduktan sonra kendimi yatırdım yan yatışa ve sağ elimle yeri destekledikten sonra nefes alırken bacağı yukarı kaldırıyorum. Bir, nefesi verirken aşağı. Tekrar al bir nefes yukarı iki ve ver aşağı. Dört sayı daha buradayız. Eline çok yüklenmeden yine de alttaki bacakla yeri güçlü iterek desteği biraz daha oraya vermeye çalış. Son bir tane daha yapacağız. Ve buradan bacağı dümdüz aşağı indirdim kalça hizasında bir yere. Ve bu kez pelvisi çok oynatmadan sağ bacağı yukarı dümdüz kaldırıyorum. Bir ve aşağı. Tekrar al nefes yukarıya iki ve üç ve dört. Elimden desteği çekebiliyorum şu an ben. Sen de çekebiliyorsan mutlaka kullan bunu. Şimdi kal yukarıda ve tenis topu büyüklüğünde daireler geldi. Bunu on sayıda tutuyorum şu anda ama sen yine altı sayıda kalabilirsin, sekiz sayıda da kalabilirsin. Ya da biraz daha arttırabilirsin. Ve her dairenin tersi yönü olduğunu unutmadan diğer yöne de bir on sayı çevir. Ve bacağı burada tutup sadece bir iki saniye uzamasına izin ver. O kalçayı biraz daha hissedelim. Ve nefesi verirken bacağını aşağı indir. Elinle kendini destekleyip deniz kızı oturuşu için sol dizini önüne çek, sağ dizini arkaya doğru bük. Ve bana doğru dön bakalım. Sağ elimle ayak bileğinden yakaladıktan sonra mutlaka sağ kalçayı da yere doğru oturtmaya çalışıyorum. Eğer çok yukarıda kalıyorsa biraz daha ayaklı öndeki ayağı kendinden uzaklaştırıp sağ kalçanın altına bir yastık alabilirsin. Nefesinle birlikte sol kolu yukarıya doğru gönder. Aç göğsü karşıya doğru. Ama kuyruk sokumunu arkaya doğru yuvarlayıp biraz daha yere doğru it. Ve nefesini tekrar alıp verirken sağa doğru bedenini esnet. Sağa doğru kaymandan bahsetmiyorum bu arada. İki kalçanın üzerinde eşit oranda bir ağırlıktayım şu anda. Ve olduğum yerde sol bedeni sola doğru itecek şekilde ve kendimi sağa doğru bükecek şekilde esniyorum.
Sol yan gövdeye derin bir nefes aldıktan sonra kendimi yukarı kaldırıp sol elimi yere yerleştirip dirseğimi yere koyup sağ kolumu gönderdim başının tepesinden yukarıya ve ileriye doğru. Ve tekrar nefesle birlikte buradan kendimi yukarı kaldırırken bacaklarımla önden bir daire ile diğer yöne geçtim. Sol elimle sol ayak bileğimi yakaladım. Sağ kol yukarıya uzadı. Omuzlarım aşağıda, kuyruk sokumum biraz daha yere yakın. Belimde ekstra kavis yok. Nefesi verirken olduğum yerde sola doğru esnettim bedeni. Ve diğer nefeste sağ elim sağa geldi. Dirseğimi yere yerleştirip sol kolu gönderdim başımın tepesinden. Bu kez sol kalça yerden kalkacak birazcık. Ve diğer nefesle kendimi tekrar yukarı itip dik oturabiliyorsan burada kalabilirsin. Oturamıyorsan rahat bir oturuşa geç. Bu bir bağdaş kuruşu olabilir ya da dizlerin üzerinde olabilirsin. Aldığın nefesle birlikte omuzlarını önden arkaya doğru çevirip bastır aşağıda yerine ve gözlerini kapatıp omurgayı ne kadar uzatabiliyorsun bir ona bak. İki sayı daha bu tam daireyi tamamlayacak şekilde nefesteyim burada. Sen istersen beş sayı daha kalabilirsin. Ve daha sonra omuzlarını aşağıya bırakıp ağzından nefesi sonuna kadar boşalt. Tekrar nefes alırken burnundan diyaframını doldur iyice ve nefesi verirken daha çok içinde nefes kalmayacak kadar ver o nefesi ki bir sonraki nefesi biraz daha derin alabilelim. Oh. Pamukçuluk geri geldi. <laughs> Bitirdik. İlk günü bitirdik. Şimdi bu egzersizi bu haftanın ilk akışı gibi düşünebilirsin. İkinci akışı önümüzdeki günlerde, hafta bitmeden yani paylaşacağım seninle. İster bu iki farklı akışla bu haftayı tamamla, sadece iki gün çalışarak yani. İstersen bu iki farklı akışı da dört kez uygula ya da üç kez uygula. Ama mutlaka ikisini bir hafta içinde bitirmeye odaklan benimle bir ay boyunca en azından. Ve eğer benimle çalışmak hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi unutma. Yorum da yaparsan çok tatlı olur ve abone olduk halihazırda diye düşünüyorum zaten. Önümüzdeki derste görüşmek üzere. Hoşça kal. Ne olur çekmiş olsun, ne olur. Yes.